Böcek.
Oğlum nasıl vuramadım, ben çok kötü bir oyuncuyum. Ha, pinkle adam aldım.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hay yat aşağı.
Oynayamayacağım ya.
Bir düşman kaldı.
Ay kanka garden garden garden
Bir düşman kaldı.
Lan!
kanka kanka.
Bıçak aldı beni.
Kanka inşallah. Helal lan.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
<laughs> Yat aşağı. Ya hepinize merhaba arkadaşlar.
Orospunun oğlu.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla birlikte pire girdik.
mister Fly Fire.
T R serverında değiliz. Hangi serverda olduğumu bilmiyorum ama. Hey guys.
<laughs> Baba nope diyor amına koyayım.
<laughs>
Komik.
A, A yapacak bunlar büyük ihtimalle kanka.
Abi. Aa mı? Dur bakayım hele şuraya. Oy!
Helal lan.
Ama Reis'e bakar mısın? Head attım halde çaldım.
Geliyor geliyor, A geliyor.
A F K. A F K.
Lan oğlum ben arkadan geliyordum tam.
No.
Oğlum bunlar adam bırakmıyor bana ya.
Oraya
Kardeşim mal mı oğlum?
Back, be back, behind, B, B behind.
Top, top mid var kanka. Sıkıştım burada, sıkıştım. Helal, öldü o.
Arkaladım.
Oy! Ben yem gibi oldum kanka orada. <laughs>
Sanki evet bir tık ama. Bu nerede?
A gelmiyorlar bak, bu sefer de gelmezlerse sıkıntı büyük.
on iki sıfır yapmamız yok mu?
on üç on üç.
La oğlum direkt şey yapacağız ya.
Arkandayım bebeğim, double pick yapalım şunlara hadi.
Hadi bakalım.
Ya sıçacağım ama ha.
Please.
One top mid.
Ben basıyorum kanka ya.
Reis sen oraya...
Birader nasıl bir oyun bu ya?
Bir düşman kaldı. Spike orta.
Yat aşağı.
Ya kanka baitliyor beni ya.
Hadi bakayım.
Kanka! Oğlum vuramıyordun ha.
Olsun olsun. Olur öyle şeyler. İlk maç.
Bak şimdi kanka yapacağımız tek şey ne biliyor musun? Ellerimizi... Bak birazcık gel yanıma, gel gel. Gel bir.
Hadi.
Gel. Dur be. Esne. Esne biraz. Heh. Şimdi bak şimdi esnedik ya kanka. İyi izle.
<laughs> Geldi. Aldın onu.
Kanka esneyememişim ki.
Utan, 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 utan.
Ama o bana...
Skandal.
Geldi, geldi.
Don't pick Reyna.
Spike A'da düştü.
Kanka piklemesene.
Top mid.
Bak bak hareketlere bak.
Spike A'da.
Yukarı bak kanka sen.
Bir düşman kaldı.
Lan vuramıyordum, ölüme geçtin. Görmedim adamı.
Bıçak atacaktım ben de ya.
<laughs> Geldi geldi.
Senin annen...
Kör ahmaklar.
With me.
B, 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 B main. Three B main.
Bomba B arkasında oğlum hala. Ne yapıyor bunlar? Pingim çıktı lan.
Git sade git, git git kanka. Bir canavar.
Gözlerin ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Back, behind, behind bro.
Oğlum. Arkadan geleceği belliydi kanka, ben midde görmüştüm o adamı, arkalayacağını düşündüm ya.
Harbi mi?
Hazırlanın.
Aynen, haritada gördüm ya.
Dikkat. Kış.
Bak bak hareketlere bak.
Two mid.
<laughs> Oğlum.
Kanka burada bir tane daha varmış ya.
Oğlum ben biliyordum bir, bir tane daha var da. Önüme geçtim bir anda ama. <laughs> Bizim adam nasıl öldü öyle?
Kanka beni izleme.
İzliyorum seni.
Tanımaz zaten.
<laughs>
Ya izleme.
Vurdun. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Seninden <laughs> kanka ya. Bu bana odaklı ya.
Ya oğlum önüme niye geçiyor oğlum bu adam ya? Ya mal mal bana bu önüme geçip duruyor, ölüyorum ikidir ya.
İzle izle beni izle beni izle bak şimdi. Plays'e bak, Plays'e bak.
<laughs> Adamlar dönmüş gibi kanka.
Nerede oğlum bunlar?
<laughs>
Oho.
Arkasındayım.
İki operatör short'tayız amına koyayım.
Arkasındayım.
Böcek.
Oğlum nasıl vuramadım, ben çok kötü bir oyuncuyum. Bu piç beni bekliyor bak.
Aa öldürdü lan. Top bir daha var mı ki? Yok. Mid de var.
Ne görecekler ki?
Yapma.
Ayakta kalan son
Ya oğlum ya nasıl bir oyun bu ya?
üç el dört el operatör oynadım, kolum tutmuyor ya.
Oğlum bir kere bile A gelmediler ya. Ay Allah'ım. Salıyorum artık ben A'yı ya.
Kanka hile. Bunlar hile.
<laughs>
Net söylüyorum ya. Ben niye vuramıyorum?
Lan ben niye bıraktım ya?
Nice dead.
Hayatımda gördüğüm en kötü oyuncu benim.
Ben de mi şey açsam ya şu şey şey oluyor ya. Dur ben de öyle yapayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Hani vurunca büyüyor ya cross. Ben de ondan yaptım.
Kanka ben hiç şey yapmıyorum ki, kendimi kasmıyorum ya. Adamlar çok basit. Tryhard moduna girmiyorum yani.
Bak cross'um büyüyor. Bırak lan bu işleri. Boş yapma.
Vallahi billah.
İyi beni iyi izle o zaman.
Hadi bakalım.
Hardcore modunu açayım mı?
Aç bakalım. Hadi.
Köşeleri tutun.
Tamam ısınayım. Biraz ısınayım şöyle.
Hadi ben de sana eşlik ediyorum.
Hadi.
Gelmiyor kanka buradan. Boşuna burada duruyoruz ama. Bunun silahını alayım bari.
Daha kamerayı kıramıyoruz amına.
İyi. Sen öldür, senin silahını alayım. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet oyunu siksin.
Abi nasıl vuramıyorum ya?
O adam ne yapıyor öyle?
Lütfen A gelin artık ya.
Çekilin yolumdan.
Oğlum pingim çıkıyor. Ha bekliyor piç.
Bir kere bile A oynamadım, oynadıklarını görmedim ya.
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zamanı geldi bebeğim.
Hardcore oynamadım mı?
Aynen.
Ya hadi ya. Bunlar çok basit ama hani sen birazcık adam vur diye uğraşıyorsun yoksa bana yaklaş diye.
Evet. Kanka ben şeyindeyim ya, taşandayım. Sorun yok. Ben kaybetmem bu maçı ya, merak etme.
İyi hadi o zaman. Bir şerif şov yapayım mı sana, ister misin?
Yap istediğini yap kanka. Ama adamlar sürekli yalan attığı için benim bu pek hoşuma gitmiyor.
Kanka adamlar mal gibi oynuyor, anladın mı?
Hızlı ol.
Bak short'tan çıkacağım, beni öldürecek, sonra küfredeceğim bunlara. Bak pingim çıkıyor kanka ya. Adamlar beni daha önce görüyor birader.
Adamlar zengin ama üç yüz altmış altı monitörleri var.
Benim kopya iptal. İş. Spike'ımız düştü.
Ha pingle adam aldım.
Spike B'de düştü.
Arkaya gelecek kanka bir tane.
Orada.
Haha ölmedi lan.
Bir düşman kaldı.
Hay yat aşağı.
Ölmeyeceğim ya. Kanka bana bir cross söylesene.
Ha?
Cross, cross'unu söylesene bana.
Onlar birer ve benim.
bir beş iki iki.
Ben cross'tan vuramıyorum biliyor musun? Yoksa biliyorsun ben nasıl oyuncuyum.
<laughs>
Tabii oğlum. Beni tanıyan tanır kanka. Bak mesela bana ne derler biliyor musun?
Aynen kanka.
Dolduruyorum.
Bana ne derler biliyor musun? Bana Pinokyo derler kanka.
<laughs> Birader benim pingim çıkıyor sürekli ya.
Anladın mı?
Bu pek hoş değil. Ya oğlum önüme niye geçiyorsun kanka? Ya ben bunun ben...
Dolduruyorum.
Oğlum Vandal gitti. Vandal al kanka. Vandal al. Yerde Vandal var.
Vandal mı vardı? Nerede?
Aynen. Almış bir...
Hani oğlum?
Almış ya almış. Ya beni sürekli salak salak şey... Oğlum hepimiz hep aynı yerden gidiyoruz. Bunların beyni yok ya. <laughs> Ne ok attı adam böyle ya.
Abi s- Ha, anan amına göre.
Bir düşman kaldı.
Heaven.
Heaven, last heaven. Vandal, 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 Vandal. Oha! Adama girmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne ölmez adammış be.
Not big bro, low H P, low H P. One, one.
Helal.
Vandal. Sel, sel bro. Ee, şey.
<laughs>
Çok oku. Bana Vandal. Atar mısın?
Ben oradan piklemeyeceğim birader.
İngilizcemiz de yok ki Allah.
Hepiniz oradansın ama. Adamdaki şeye bak. Şey almış direkt.
Ama bir canım kaldı kanka. Kanka o ne ya? Erkeklik mi lan bu?
Bir düşman kaldı.
Ay.
Nasıl ölmez o adam ya?
<laughs> Nasıl ölmez o adam ya? Kaç vurdun? yüz yirmi mi vurdun?
yüz yirmi vurmuşum ya.
Ben ya.
Teçhizat lazım.
Drop me eh, my fucking
Teçhizat lazım.
Sova, can you take me please? Vandal.
Please Vandal, thank you match.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Ne dedim lan sana dedim.
Can you buy me please?
Sova. Ben daha iyi oynuyorum Sova. I'm, I'm play good.
Teşekkür ederim.
Thanks, thanks. <laughs>
Please drop me Sova. E, aa, senin de param var, atsana.
Adamlar basıyor kanka direkt.
Ne görecekler ki?
Ben kızdım kanka, ben hardcore oynayacağım.
Temiz.
Helal.
Çal çal ama bak aramızdaki fark ne biliyor musun? Sende yüz kırk dört var, bende altmış var.
You need a spike.
Sorma ya.
Gerek yok bebeğim Spike'a.
Bitti.
Helal lan.
Kanka garden garden garden
Bir düşman kaldı.
Lan!
kanka kanka.
<laughs> Bıçak aldı beni. <laughs>
Ya love. Ya kanka.
Adam gardı dedin, adam önüme çıktı.
<laughs> Neyse hadi görmedik onu.
Sırtımız yere gelmez.
A, at bana at. Ejder at.
Ah.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Köpeğin sekiz yüz sekiz bin yedi yüz parası var ya.
Pingim çıkıyor, güvenemiyorum ya. A sorun yazıp duruyor ya. Bıçağı silah gibi tutuyor.
Kanka bu ne? Bu ne? Hile. Short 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 race short ultimate.
Short short short.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Yat aşağı.
Enayi orospu evladı.
Ha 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 burada.
Annem onu.
<laughs> Peki bak.
Teçhizat lazım.
Sova drop me kanka.
Again?
Yeah yeah drop me.
Sağ ol.
Stop dying, dude.
Aferin adamı. Kanka kes vallahi Sova. Gel gel buraya gel. Gel gel buraya gel.
Jet birader karşı Jet A W P alacak, dikkat edin.
Like that I
Ha dedim bebeğim. Bobby fuck yedi.
Come bro. Ulti birim. Kanka ilk oldu.
can you <laughs> ho ho
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan.
Kör ahmaklar.
Kur orayı kur orayı yalan. İlk Short.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı.
Ne?
Tek tabanca.
<laughs> Yat aşağı. Fucking grandmother.
Ananı sikeyim. Patlıyor.
Son sayı.
Oh.
<laughs> Aldım aldım aldım, sakin ol.
E eyvallah enayi
<laughs> Kanka ban yiyeceğim
eight
silah.
bak söyleyeyim.
K?
Çekilin yolumdan.
<laughs> Kimle oynadığını bilmiyor. Oğlum bu ne lan?
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Oh my fucking.
Hızlı bittiği için
Taşıdım iyice.
Taşıdın mı?
saldıranlar kazandı.
<laughs>
yirmi dört vurmuşsun oğlum alt tarafı. Ne işin var o zaman? Bak ben kaç vurmuşum. Kanka bayağı kolay.
Kanka el, el, eline sağlık.